Merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda NumPy'a hızlı bir giriş yapmıştık. Şimdi ise neden NumPy sorusuna e, bir cevap arayacağız. Özellikle de performans ve verimlilik açısından detaylıca bakacağız. Python listelerine göre NumPy dizilerinin neden bu kadar üstün olduğunu ve bu gücün, bu performans gücünün neden kaynaklandığını keşfedeceğiz. Öncelikle neden NumPy performans ve verimlilik konusunda bu kadar iyi? Bunun cevabını verelim. Python listeleri esneklik açısından tabii oldukça kullanışlı. Farklı veri tiplerini aynı liste içerisinde saklayabiliyoruz e, bir Python listesinde. Ancak bu esnekliğin bir maliyeti oluyor Python listeleri, listeleri açısından. Performans ve bellek kullanımı e, burada en büyük etken. İşte burada NumPy devreye giriyor. NumPy'yi tercih etme nedenlerimizin başında da zaten bu, e, şimdi bu konulara değineceğiz. Ama aslında en büyük problem Python listelerinin farklı veri tiplerinde veri tutmaları. Bunu bir aklımızda tutalım. Num, NumPy'yi tercih etme e, nedenlerimiz özellikle e, verimli dizi işlemleri için NumPy'yi tercih ediyoruz. Ne demek bu? E, NumPy dizileri çok boyutlu diziler ve Python listelerine göre çok daha hızlı verimli çalışıyorlar. Büyük veri kümeleri üzerinde matematiksel işlemler e, yaparken bu hızı fark yani bu hız farkı inanılmaz boyutlara ulaşabiliyor. Örneğin iki listeyi toplamak için bir döngü kullandığımızı düşünelim. E, bu Python'da bunun için iki listeyi toplayabilmek için bir döngü yapmanız gerekiyor. Ama NumPy dizisini tek satır bir kodla yapabiliyorsunuz. Bunda iki e, Python listesini ve NumPy array'ini nasıl toplayabildiğimizi göreceğiz. Diğer bir konu bellek optimizasyonu. Python listeleri bellekte farklı yerlere dağıtılmış referansları tutarken NumPy dizileri bellekte bitişik bloklar halinde depolanıyor. Birazdan size ayrı Geeks for Geeks sitesinde ayrı bir makaleden de bunları anlatacağım. Yani şunu bilmek lazım. NumPy'da veriler bu diziler içerisinde bellekte bitişik bloklar halinde depolanıyor. Bu verilere daha hızlı erişim ve çok daha az bellek tüketimi anlamına geliyor. Ayrıca NumPy dizileri genellikle e, tek bir veri tipi saklıyor. Yani eğer sayısal veri ise hepsi sayısal veri oluyor. Float ise hepsi float oluyor. Integer ise hepsi integer oluyor. String ise bir metinse hepsi string formatına ne yapıyor? Dönüyor. E, verilere daha hızlı erişim ve çok daha az bellek tüketimi anlamına e, gelebiliyor. Ve böylece tek bir veri, veri tipi tuttuğu için de bellek yönetimini daha da optimize ediyor e, NumPy. Vektör, ve, Vectorization Capabilities dediğimiz bir kavram var. Yani vektörleş, vektörleştirme yetenekleri. E, burada e, NumPy döngüleri ihtiyaç duymadan tüm diziler üzerinde işlemleri uygulamamızı sağlıyor. Yani vektörleştirme kavramı bu demek. Bu sadece kodu basit, basitleştirmekle kalmayıp aynı zamanda C dilinde optimize edilmiş alt katmanlar sayesinde çok daha hızlı çalışıyor. Örneğin bir derin öğrenme algoritması veya makine öğrenmesi algoritması geliştiriyorsunuz. Burada çeşitli formüller, hesaplamalar yapılıyor. Bu hesaplamalar yapılırken bunların NumPy array olması inanılmaz bir bize performans kazandırıyor. Yani burada tabii C tabanlı uygulama olması e, hız için oldukça önemli. NumPy'in temel çekirdeği C diliyle yazılmış. E, bu sayede Python'ın yorumlayıcısı, e, interpreter bir dil Python, bir yorumlayıcı dil. O yüzden bu yorumlayıcı olmasından kaynaklanan performans darboğazını da aşıyor ve yüksek hesaplama hızları sunuyor.
Şimdi Python listeleri ve Numpy dizilerinin karşılaştırmasını gördüğümüzde bunu daha net anlayacağız. Python listeleri e, bellekte farklı boyutlarda ve dağınık parçaları saklayabilirken Numpy dizileri aynı tipteki öğeleri bitişik bellek bloklarında tutuyor. Burada e, Geeks for Geeks sitesinde Python List versus. Numpy Arrays e, isminde bir makale var. Bu makaleyi şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Okumanız önemli. E, hem konuyu daha derinlemesine anlatıyor. Burada bahsettiğim, e, örneğin burada bir e, Numpy array tanımlamasını görüyoruz. N P e, import ettikten sonra e, bir array fonksiyonu kullanarak burada standart bir Python listesi tanımlanmış durumda gördüğünüz gibi. E, ya bu bir boyutlu bir e, Numpy dizisi, Numpy array'i. Bu iki boyutlu bir Numpy array'i. Çok sorun değil. Asıl konuya odaklanalım. Python listesi dediğimiz şey ne? Bu şekilde bir liste var. Böyle bir liste olduğunu düşünün. Bunu biz bir Python listesi diyoruz. Ve e, Python listeleri e, az önce de belirtildiği gibi bellekte farklı adreslerde duruyor. Şimdi bu aslında performans anlamında en büyük sıkıntılardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Yani buraya baktığımız zaman buradaki bir sayısı bellekteki bu adreste, iki e, o Python listesi içindeki iki değeri bellekte ayrı bir yerde duruyor. Peki bu NumPy'da nasıl? NumPy'da bu bitişik halde, yani sequential dediğimiz bitişik halde bilgisayarın hafızasında bu şekilde duruyor. Aslında bu görsel bize neden Python'ın performans konusunda bu kadar başarılı olduğunu anlatıyor. Tabii az önce açıkladığım konularla da alakalı. Burada en önemli konulardan biri homogeneous data dediğimiz, yani tek bir veri tipi de saklaması. Bir Python e, dizisini biz tanımladığımızda, e, örneğin şuna baktığımızda bir Python listesinde işte burada yirmi yedi sayısı var, integer, Python bir string, yirmi yedi nokta on bir bir float. Bunlar farklı boyutlarda saklanıyor bu şekilde. E, ama NumPy'da biz bunları ayrı ayrı saklayamıyoruz. Yani tek bir veri tipi olması gerekiyor. Mesela yirmi yedi, yüz beş, bir gibi. Eğer burada bir tane string olursa hepsi string'e çevriliyor. Bir tane float olursa sayılardan birisi hepsi float'a çevriliyor. Bu şekilde saklanıyor bilgisayarın hafızasında. Aslında temel noktalar bunlar. Ee, özellikle homogeneous data, yani tekil, sadece tek bir e, veri tipi tutması e, ve sıralı bir şekilde e, bu değerleri e, bilgisayarın hafızasında tutması bize performans konusunda inanılmaz bir hız katıyor. Tabii bunda e, NumPy'in C tarafından geliştirilmesi de önemli bir etken oluyor. Bir örnek e, belirtilmiş burada. Güzel bir örnek. Burada e, örneğin bir e, işte bin tane bir Python listesi e, tutulmuş. bin tane elemanı olan bir Python listesi var. Bu Python listesiyle NumPy array'inin, burada da N P arange fonksiyonu var, onu göreceğiz. bin tane de NumPy array oluşturulmuş. Ve bunların e, bellekte ne kadar yer kapladığı e, sonucunda ekrana basılmış. Buradaki size'ları, yani büyüklükleri basılmış byte seviyesinde. Buraya baktığımız zaman bir Python listesi kırk sekiz bin byte'lık yer tutarken bir NumPy array'i sekiz bin byte'lık yer tutuyor. Bu da gördüğünüz gibi oldukça düşük bir e, bellekte saklama e, boyutu ediyor. Bu da aslında işte zaman ve hız konusunda bize NumPy array'lerinin Python listelerine göre ne kadar performanslı olduğunu gösteriyor. Bu boyut olarak burada ifade edilmiş. Burada da zamansal olarak ifade edilmiş. Buradaki bir Python listesinin işleme maliyeti buyken burada e, onda bir oranında daha da düşük bir e, performans e, zaman e, olarak gördüğünüz gibi performans olarak daha efektif olduğunu NumPy array'lerinin görüyoruz. Umarım bu e, Makale sizin için daha net olmuştur. Çünkü NumPy'ye başlamadan önce bu mülakatlarda da oldukça çok sorulan bir soru olabiliyor. İşte Python listeleriyle Numpy dizileri ne farkı vardır? Bu tarz açıklamaları, burada bahsettiğim açıklamaları yaptığınız zaman sizin için oldukça faydalı olacaktır. Sonuç olarak e, Numpy vazgeçilmez kütüphanelerden biri. Eğer büyük veri kümeleri çalışıyorsanız, karmaşıksal, karmaşık matematiksel işlemler yap-, yapılıyorsa e, ve makine öğrenmesi gibi modelleri geliştiriyorsanız NumPy'ın sunduğu performans, bellek verimliliği, işte az önce bahsettiğimiz vektörleştirme yetenekleri vazgeçilmez. Bu yüzden bilimsel hesaplamalarda Python listeleri yerine biz Numpy dizilerini tercih ediyoruz. E, umarım bu özet e, NumPy'ın performans anlamında, performans ve hız verimliliği anlamında e, faydalarını anlamanıza katkı sağlamıştır. Bir sonraki dersimizde NumPy ile devam ediyor olacağız. Hoşça kalın.